Merhaba herkes, ben Serdar Öner. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz, ilk defa geliyorsanız ben Hi-Fi konusunda videolar üretiyorum ve paylaşıyorum. Aynı zamanda kendim de Hi-Fi hoparlör kabinleri tasarlıyor ve üretiyorum ve bununla ilgili deneyimlerimi de yine bu kanaldan paylaşıyorum. Evet, bugünkü konumuz e, hoparlörler ve kulaklıklar. Hoparlör mü, kulaklık mı, kulaklık mı, <laughs> hoparlör mü? E, hangisinin yeri nedir? E, ikisi de tabii önemli Hi-Fi açısından baktığımızda. E, bugün o konudaki fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle e, şundan bahsetmek istiyorum. Genellikle biz Hi-Fi'ye meraklı olan insanlar Hi-Fi e, müzik dinlerken veya Hi-Fi konusunda bir şeyler yaparken e, ekipmana çok takılıyoruz ve müzik dinlemenin zevkinden uzaklaşıyoruz. Öncelikle bence bütün ekipmanlardan bağımsız olarak müzik dinlemenin zevkine varmayı unutmamak lazım. E, çünkü asıl olan o müziğin verdiği keyiftir bizim için. Bütün ekipmanlar onun e, aslında aracı olarak bizim işimize yararlar. E, yeri geldiğinde bir cep telefonunun hoparlöründen dinlediğiniz klasik bir müzik veya herhangi bir müzik size çok zevk verebilir, mutluluk verebilir. Mühim olan müziğin verdiği bu mutluluk duygusundan da kopmamak diye düşünüyorum. Şimdi bu çerçevede bakarsak e, hoparlörlerin ve kulaklıkların yeri nedir? E, aralarındaki önemli dezavantajlar, avantajlar, farklılıklar nelerdir? Birazcık onlardan bahsedelim. Şimdi birkaç başlık belirledim. E, ben onları yazdım. Onlarla ilgili konuşacağım sizlerle. Önce mesela herkesin en çok merak ettiği şey maliyet. E, tabii bu genelde e, herkesin bir fikri var ama maliyet, maliyet açısından baktığımızda özellikle hi-fi merakımız yeni başladıysa kulaklık bize büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü belirli bir kalitedeki sesi bir kulaklıkla elde etmek maliyet açısından daha uygundur. Elbette çok pahalı kulaklıklar var. High end, çok detaylı müzik veren, çok lüks, lüks diyebileceğim lüks alana girdiğimiz alanda çok pahalı kulaklıklar var. Belli hoparlörlerden çok daha pahalı olabilen ama genel olarak baktığımızda belirli bir paranın karşılığında nitelikli, doğrusal, düzgün bir sesi üretebilen kulaklık bir hoparlöre göre daha uygun bir maliyettir. Dolayısıyla maliyet açısından kulaklığın sağladığı bir avantaj var. Kurulum ve ayarlar açısından baktığımızda evet, hoparlörleri kurmak daha zor. Çünkü normalde bir kulaklığı kullanmak için kulağınıza takarsınız ve de işte kaynak olan cihazda ufak tefek ayarlar yaptıktan sonra şey hemen müzik dinlemeye başlayabilirsiniz. Ama hoparlörü diyelim ki aldınız ve eve getirdiniz. O andan itibaren <laughs> maceranız başlar. Çünkü o hoparlörü siz belki showroom'da çok güzel şartlar altında dinlemişsinizdir ama evinize getirdiğinizde O akustik ortamı yaratmanız veya evinize en uygun, evinizde o hoparlörün çalışmasına en uygun akustik ortamı yaratmak için bazı değişiklikler ve ayarlar yapmanız gerekebilir. Bu anlamda baktığınızda şeydir, kurulum açısından tabii ki hoparlörler daha zor. İşte evdeki yansıtıcı yüzeylerin fazla olması seste farklılıklar yaratabilir. Hoparlörü duvara yakın yerleştirirseniz farklı bir ses alırsınız. Köşelere yerleştirirseniz farklı ses alırsınız. Daha ortada durursa daha farklı ses alırsınız. Büyük oda, küçük oda, her şey değişir. Dolayısıyla kurulum açısından hoparlörler çok daha dikkat gerektiren ürünlerdir baktığımızda. Ekipman ihtiyacı olarak bakarsak da yine burada hoparlör biraz daha tabii dezavantajlı. Çünkü kulaklıkta belirli durumlarda tabii bir kulaklık amfisi gerekebilir ama amfisiz de birçok durumda kullanabilirsiniz ve mevcut cihazınıza bağlayabilirsiniz. Ama e, hoparlör için bir amfiye mutlaka ihtiyacınız var. Hoparlörün cinsine göre veya yapmak istediğiniz şeye göre farklı farklı ekipmanlara ihtiyacınız olacaktır. O yüzden hoparlörün ekipman ihtiyacı da daha fazladır. Bu anlamda da maliyeti daha da artar. E, pratiklik anlamında bakarsak burada birkaç başlığın üzerinden geçmek istiyorum. Bir tanesi paylaşılabilirlik. Mesela kulaklık güzel ama e, kulaklığı sadece siz takıyorsunuz. Dolayısıyla etrafınızdakiler onu duymuyorlar. Bu anlamda da eğer toplu müzik dinleyecekseniz tabii ki hoparlör e, büyük bir avantaja sahip oluyor. Ama onun yanında taşınabilirlik, mobil olarak kullanılabilirlik açısından baktığınızda da bu sefer kulaklık şey oluyor. Çünkü kulaklığı çantanıza attığınızda veya hatta küçük kulak içi olansa cebinize attığınızda e, müziğinizi de yanınızda taşımış oluyorsunuz. Bu anlamda da tabii ki şey, pratiklik anlamında e, kulaklıklar çok daha pratik ama dediğim gibi toplu müzik dinlemede, parti verirken de e, hoparlörün bir üstünlüğü var. Ses esas şimdi e, en önemli konuya gelirsek ses niteliği konusu. Evet, ses niteliği konusu e, burada e, birkaç yönü var işin. E, sizin beklentilerinize de bağlı olarak ama en önemli noktalar üzerinde duracağım ben. E, bence hoparlörü kulaklıktan ayıran en önemli et, şey, fark e, hoparlörün bir sahnesi olması. Yani e, gerçek canlı müziği, gerçek canlı müziğe yakın bir sahneyi önünüzde oluşturabiliyor olması ve sesi hissetmenizi sağlaması. Yani o hoparlörden yayılan bas sesler etrafla etkileşime geçtiğinde olun, bulunduğunuz ortamı da titreştirdiği için, sizi de titreştirdiği için eğer yeterince güçlüyse onu hissediyorsunuz. Onun içinde önünüzde bir orkestra varmış e, duygusunu hoparlör daha iyi yaratıyor.
Ve e, bu durumda kulaklığın farkı şu: kulağınızın üstüne koyduğunuzda kafanızın içinde bir müzik oluşturuyor. Yani her yönden sizi saran bir e, ses oluşturuyor. Tabii bu zevk meselesi de biraz. Yani kimi insan o her yönden gelen sesi e, ve onun iç, kafasının içinde de yer değiştirmesinden de hoşlanabilir. Ama e, mesela benim tercihim bu anlamda hoparlörün verdiği sahneyi orada gerçekten de o odanın içinde bir köşede bir tane birinin gitar çaldığını, bir tarafta birinin davul çaldığını hissetmek canlı müzik hissini vermek açısından daha farklı bir deneyim sağlıyor. Bu arada yine ses niteliği anlamında baktığımızda kulaklığın başka bir avantajı var. Burada da hoparlörlerdeki bozulmaların şeye göre çok daha fazla olması. Yani tabii hoparlörün cinsine göre değişir ama genel anlamda baktığınızda bir kulaklıktaki e, harmonik distorsiyonlar, diğer distorsiyonlar sadece bir driver ünitesi kulağınızın üstünde olduğu için ve o sadece kulağınızla ve o ortamla iletişimde olduğu için, etkileşimde olduğu için bozulmalar çok daha az oluyor. Çünkü o diyafram yeterince iyi üretildiyse, onun sürücüsü iyi üretildiyse sadece o diyaframdaki olabilecek bozulmalar kulağınıza gelebilir. Ama hoparlörde öyle değil. O hoparlörün kabinindeki rezonanslar, o hoparlörün etraftan gelen başka yansımaların birbiriyle etkileşimi gibi konular seste çok daha fazla bozulmalara sebep olabiliyor. O yüzden de kulaklıkla nitelikli sesi elde etmek, o anlamdaki nitelikli sesi elde etmek daha garanti ve daha kolay. E, tabii bunların yanında en son olarak geldiğimizde hi-fi açısından e, hangisini tercih etmeliyiz veya hangisinin yeri nedir diye düşündüğümüzde bence tabii ikisi de e, ikisine de sahip olmanız gerekir ama kulaklığın şöyle bir e, avantajı var. Başlarken kulaklıkla ve nitelikli bir kulaklıkla müzik dinlemenin, hi-fi dinlemenin e, şöyle bir avantajı var. Nitelikli bir sese daha başta şey demiştim, maliyet açısından daha kolay erişebiliyorsunuz kulaklıkta. Dolayısıyla iyi ve doğru bir ses veren bir kulaklıkta kulağınız e, alıştığında, onunla deneyimlediğinde ilk müziği sizin hoparlörden de beklentinizin nasıl bir ses olması gerektiği yönünde size ipuçları veriyor. Dolayısıyla siz kötü bir hoparlörü dinlerken aslında iyi bir sesin ne olduğunu belki e, tam olarak hiçbir zaman bilmiyorsunuz. Ama e, bütçenizin el verdiği e, bir iyi bir kulaklıkla, mümkün olduğunca iyi bir kulaklıkla çok daha iyi bir sese ulaşabileceğiniz için o ses konusundaki beklentileriniz, deneyiminiz de daha gelişmiş oluyor. Bu anlamda da benim önerim e, mutlaka e, eğer hi-fi ile ciddi şekilde ilgileniyorsanız e, bütçenizin el verdiği en iyi kulaklıklardan e, birini alıp deneyimlemek. Böylece de kulağınızı bir anlamda da eğitmiş olursunuz. Her şeyin ötesinde de biraz önce başta söylediğim gibi E, müzikten daha çok zevk almanızı sağlayan bir e, ortam veya bir imkana da sahip olmuş olabilirsiniz. O yüzden kulaklıkların bu anlamdaki değerini bilmek lazım ve kullanmak lazım. E, ama sonuçta çoğumuzun şeyi e, zaten <laughs> doğal olarak bu yönde gerçekleşiyor. Deneyimi e, çoğu durumda şu anda yeni jenerasyon için genellikle ses hoparlörden değil, sesi dinlemeye kulaklıkla başlıyoruz ama çok kötü kulaklıklar da var. Özellikle telefonlarla birlikte verilen bazı kulaklıklar, şu anda onu da vermiyorlar ama eskiden veriyorlardı. E, çoğu çok şey olabiliyor, müzik açısından başarısız olabiliyor. O yüzden de e, küçük bir parayla bile iyi bir kulaklık alırsanız, e, size uygun bir bütçeyle, e, mümkün olduğunca iyi bir kulaklıkla burada birkaç kademe atlayabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi müzikten aldığımız zevk hepsinden önemli. Burada sizin e, deneyimlerinizi de merak ediyorum. Mesela sizler e, şeye nasıl başladınız? İlk müziği dinlemeye nasıl bir cihazla başladınız? Yorumlarda bundan bahsederseniz sevinirim. Yani kulaklığın ve hoparlörün sizin hi-fi deneyiminizdeki yeri nedir? E, görüşleriniz bu video ile ilgili nedir? Benim atladığım noktalar var mıdır? Yorumlarda bahsederseniz ondan sevinirim. Evet, kendi deneyimlerinizi de bu şekilde yorumlarda paylaşırsanız e, iyi olur, e, sevinirim. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Üyem değilseniz, abonem değilseniz de üye olursanız, abone olursanız e, sevinirim. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Hoşça kalın.